Evet arkadaşlar, yepyeni videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Komedi Test mi ne öyle gibi şey olmuş arkadaşlar. Bu tarz videolarımı istiyorsanız arkadaşlar like atıp bildirim açmayı unutmayın. O zaman başlıyoruz. Evet, şimdi dur. Sırda olan değil mi? Yok değil, tamam. Sen de GG çünkü zırhlı olan istiyoruz. Sen de o bak. Bak bu olur. Ama öyle yapma. Bak öyle yapma. O evet, böyle adam gibi kaçacaksın yani. Adam olun lan. <laughs> Evet. Sen gel. O. Of. Hayır. Hayır. Lan sen bana tokat mı attın lan? İlk defa zombi bana tokat attı. Allah Allah. Böyle bir şey var mıydı ya oyunda? Tabi tabi. <laughs> Evet. Evet. Arkadaşlar. Diğer kanalımda abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Evet. Abi sen bana çekiç mi atıyorsun? Çekiç atarak beni korkutabileceğimi mi sanıyorsun? Gel sen gel. Oo. Ne garip zombiler ya, beyin yiyor bize. Tövbe tövbe, utanmadan. Kardeşim utanmıyor mu beyin yemesinden? Konuşmayı durum ya. Öyle takıntım var. Ne oldu he? Bak bir de çekiç atıyor durmadan. İstersen şey yap. Çekiç atma makinesi yarat. Bu burada sürekli çekiç atsın bana. Sürekli çekiç atsın bana. He, akıllı olman lazım. Kurt zombi. Kurt zombi çekiç atma makinesi yapsa güzel olurmuş yani. Öyle olsa yani zombileri yakalama şansım hiç, hiç olmaz yani.
Ara sıra takılıyorum. Ara sıra konuşmamda biraz takılıyorum yani. Evet, zombileri seçtim. Tamam, meydan okuma falan filan işte. Boss zombi. Teyzeciğim sen çok mu yaşlandın? Teyze. Zombi teyze. Alo. Sen çok mu yaşlandın? Sen çok yaşlandın lan. Hı? Gel gel gel. Abi domuz haram ya. Domuz haram. Domuza vuruşmayacaksın. Ben bilerek domuza vuruşmaya çalışıyorum. Evet. Bunu yaptım. Bunu yaptım. Bunu da. Bunu da. Hayır. Bunu da. Tamam. Güzel. Aa dur. Şimdi. Evet. Sen gel, sen gel. Ay, heh. Böyle adam olun. Adam olun. Evet. Abi bu mu yani? İyi güzel. Şemsiyeli zombi. Abi şunu. He, ne oldu he? Ne oldu? Dur aşağı düşeyim şöyle. Oh mis gibi. Adam kutudan çıktı. Fresh Squad ne? Yüz gluten free. İçecekler %100 indirim demeye çalışıyor. İçecekler %100 indirim. Tövbe tövbe. Ehehe demekten başka düşünmüyor mu kardeşim? Lan. Gel sen gel. Hayır, kaçmak yok. Sen gel. Sen gel. Hayır. Kaçmak yok. Oy. Çok güzel.
Abi geldim. Evet. Selamlar. Selamlar, selamlar. Sen ne yapıyorsun ya? Ha? Sen ne yapıyorsun? Ya da şey. Ha. Bir kez daha, tamam. Evet, devam ediyoruz. Evet. Abi şu bomba adam atan arkadaşı biraz engelleyelim. Nereye gidiyorsun kardeş? Ay şöyle ama diğerleri uyandırmış olurum. Abi sen gel. Sen gel. Sen belki bomba atarsın yani. Şanslı olmam lazım. Hadi. Hadi. Hayır, kapanmak yok. Kapanmak yok. Oh, mis gibi. Evet. Asistan tuzakçı. Asistan tuzakçı ne alakası var? Çok saçma bir teori. Evet, devam ediyoruz. Acaba ben de bu teori gibi bir hikaye anlatsam mı? Yani o olaylar ilgili bir şey. Sen gel. Yani olabilir aslında. Sen gel. Kafamı bir tane çekiç bile tutturamadı adam. Çok şanslıyım. Evet. Adam şanslıymış yani. Evet. Adam bayağı şanslı. Şimdi arkadaşlar fark ettirmeden. <laughs> Ay, şimdi arkadaşlar şimdi diyecek ki aa öldü bu kapan da neyin nesi, yılan efendi, bir gel bakayım, bir gel bakayım abi.
Aha, dev zombi. Bu dev zombi, bu elimde zıpkın silahı içinden geçmiyor, yani böyle yapmıyor. Acaba dev olduğu için olabilir mi arkadaşlar? Yorumlara yazmayı unutmayın. Evet. Evet. Evet arkadaşlar. Bu kadar ses sizi rahatsız eder diye düşünüyorum. Abi şimdi arkadaşlar bu 20, buna 30 yükselttim arkadaşlar. Bu 10, bu 14. Tamam. Bu 10.000 ne gelecek? Roketi niye şey yapmadım ki arkadaşlar? Neyse. Evet arkadaşlar. Daha fazlasını istiyorsanız arkadaşlar like atmayı ve abone olabilirim. Açmayı unutmayın. Farklı farklı evrenler açacağım arkadaşlar. Eğer bu evrenleri açmamı istiyorsanız arkadaşlar like atıp abone olup yorum açmayı unutmayın. Evet. Acaba bunu nasıl satın alacağım? İnsansız araçlar. Bu oyun Türk arkadaşlar. Yani öyle işte. Evet, videom bu kadardı. Daha fazlasını istiyorsanız arkadaşlar like atıp abone olabilirsiniz. Hoşçakalın. Bay bay. Görüşürüz.